Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizinle birlikte okulun ilk günü çantasını hazırlayacağız. Okulun ilk günü neler götürmelisiniz, neler lazım olur, neler lazım olmaz, bunlardan bahsedeceğim. Ve bu videoyu bir hafta erken atıyorum. Normalde benim okulum 12 Eylül'de başlayacak ama 5 Eylül'de uyum haftası kapsamında 9 ve 5. sınıflar başlayacakmış. Bu yüzden hani size de bir şey olsun diye, hani okula gitmeden önce videoyu atmış olayım diye. Bu şekilde okulun ilk günü bence bir tane çanta götürmelisiniz. Bazıları okulun ilk günü daha küçük çantalar falan götürmek istiyor ama bence bir tane sırt çantası götürmeniz hayatınızı kurtarabilir. Çünkü okulun ilk günü büyük ihtimal kitaplarınız dağıtılacak ve kitapları elinizde taşımak zorunda kalırsınız eğer küçük bir çanta getirirseniz. Ve ayrıca tek çantada yetmiyor bence. Yani benim tecrübelerimle tüm kitapları aynı çantaya koyunca bazen sığmıyor, bazen de çok ağır oluyor. Bu yüzden bence bir veya iki tane poşet götürebilirsiniz yanınıza. Hani elinizde tutmak için birazını çantanızda, birazını da poşetinizde. Benim şahsi düşüncem böyle çünkü ben <laughs> öyle yapacağım. Geçen senelerden tecrübemle bunu düşünüyorum. Ve okulun ilk günü özellikle servis kullanacaksanız ve servisiniz okulun ilk günü ayarlanacaksa kesinlikle kesinlikle yanınızda poşet ve çanta götürün. Yani çünkü yoksa çok sıkıntı oluyor. Mesela benim servisim okulun ilk günü ayarlanıyor. Okulun ilk günü hem kitaplar verilmiş, hem kitapları tutuyorum, hem servis ayarlanacak. Servisçinin yanında bulunuyorsun. Gidip hani banklarda oturamıyorsun kitap elinde. Mutlaka yani o servisçilerin yanında olman lazım. Bir oraya götürüyorlar seni, bir buraya götürüyorlar. Şu servis, bu servis. Orada karışırsınız. Bu yüzden hani ona hazırlıklı olmak amacıyla yanınızda çantanızı ve poşetinizi mutlaka bulundurun. Bence çok lazım olacak. Ayrıca hemen gelelim diğer şeylere. Ben şu an onları koymayacağım çünkü daha bir hafta var. Yanınızda klasik olarak suyunuzu, peçete, ıslak mendil, kolonya bunları bulundurun zaten. Bunlar klasik şeyler, bunları koyarsınız. Ayrıca kalemliğe gelelim. Şimdi ben size kalemliği anlatacağım. Kalemlik götürebilirsiniz veya götürmeyebilirsiniz. Sizin düşünceniz. Yani lazım olmayabilir kalemlik. Hani iki tane kalem atabilirsiniz çantanıza ama ben şimdi götüreceğim büyük ihtimal. Yine de göstereyim size ne koydum içine. Genel olarak sadece lazım olacak şeylerden şu ikisi mavi ve siyah tükenmez kalem. Bunlar mutlaka lazım olur. Bir tanesini de götürebilirsiniz, siyah veya mavi. Bunlar lazım olur çünkü okulun ilk günü öğretmenlerinize falan form doldurabilirsiniz o sırada. Okulun ilk günü olduğu için bazı şeyler yapılabiliyor. Ben geçen sene öyle bir şey olmuştu. Geçen sene okulun ilk günü bir şey doldurmuştuk. Bunları kullanmıştık. Böyle başka şöyle uçlu kalem ve uçlu kalem, ucu ve silgisini götürebilirsiniz. Öğretmenler size bir şeyler yazdırabiliyor. Yani rehber öğretmen olsun, sınıf öğretmeniniz olsun. Yani sizi tanımak amacıyla bir şeyler yazdırıyor. Onları yazmak için bunlar lazım olur. Ben ayrıyeten hani koca kalemliği götürüyorum, boş götürmeyeyim diye. Bir tane tahta kalemi koydum. Bir tane daktil koydum.
Bir tane şöyle fosforlu kalem koydum. Böyle 3 tane de renkli ince uçlu kalem koydum. Bu son gösterdiklerim lazım olur mu bilmiyorum ama dediğim gibi kalemlik boş gitmesin. <laughs> Amacımız bu. Ayrıca şimdi hemen gelelim diğer şeylere. Ben son olarak bir tane de, son olarak değil de bir tane de şöyle not defteri götüreceğim. Çünkü öğretmenleriniz hangi kitapları istediğini, hangi defterleri istediğini, hani yıl içinde ne yapacağınızı falan yazdırabilir. Onun için şöyle küçük bir not defteri götürebilirsiniz. İyi olur sizin için. Ayrıca bir tane de şöyle büyük defter götüreceğim. O gün ders işleneceğini sanmıyorum. Zaten uyum haftası olduğu için işlenmez. Ama hani yanımda bulunsun diye ben de böyle bir tane şey götürüyorum. Dediğim gibi öğretmenler size bazı şeyler yaptırıyorlar. Onun için kağıt, böyle şey, defter falan lazım olabiliyor. Dediğim gibi şöyle bir tane not defteri, bir tane bundan götürebilirsiniz. Veya sadece şöyle bir şey götürebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bence bunları götürün. Ayrıca son bir tane daha bir şey göstereyim. Okuma kitabı. Okuma kitabı da götürebilirsiniz ama benim tavsiyem götürmemeniz yönünde. Çünkü okulun ilk günü hani köşeye çekilip kitap okumak yerine arkadaşlarınızla sosyalleşmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Daha iyi bir artı olacaktır size. Çünkü arkadaşlarınızı yeni tanıyorsunuz, yeni ortam. Hani onlarla tanışmanız daha iyi olur sizin için. Ayrıca zaten full öğretmeninizle konuşacaksınız. Hani hep bir etkileşim içinde olacaksınız. Buna pek lazım olacağını düşünmüyorum. Ama hani illa götüreceğim diyorsanız bir tane okuma kitabı götürebilirsiniz. Ve normal telefonunuz, kulaklığınız, kulaklık da götüreceğim bir tane. Bunları da koyacaksınız. Kişisel ihtiyaçlarınız zaten bunlar sizin. Krem, maske koyabilirsiniz bir tane. Yani şu an galiba maske takılmıyor ama lazım olur diye bir tane koyabilirsiniz maske. Bu şekilde başka da bir şey götürmenize gerek yok. Okulun ilk günü genel olarak arkadaşlarınıza tanışın, öğretmenlerinizle tanışın. Okulun ilk günü dediğim gibi çok da bir şeyler götürmenize gerek yok. Dediğim gibi bu ayrıntılara dikkat ederseniz çok daha güzel bir okulun ilk günü geçirebilirsiniz. Genel olarak bunları koyarsanız zaten yıl sonuna doğru bir sürü kitap götüreceksiniz. Hani o kitap götürme <laughs> hevesinizi atacaksınız artık. O yüzden bu kadar kitap, bu kadar şey götürmek yeterli. Daha ayrıntıya girmenize gerek yok bence. Derste işlenmeyeceği için birkaç parça bir şey götürüp getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.